Hey, o da ne öyle? Pijamaskeliler. Oo, benim boyumun iki katı büyüklüğünde iki tane kutu. Ay kızı, üzgünüm, burada duramazsın. Lütfen git. Ne? Beni kovuyor musunuz? Neden? Tamam, gidiyorum. Romeo, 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 acil durum var. Hemen konuşmamız gerek. Heh, ne oldu ay kızı? Şu anda konuşamam. Söyle. Sana pijamaskelilerle ilgili çok önemli bir istihbarat getirdim. Ne? Bak bu ilgimi çekti işte, neymiş? Ben de tam pijamaskellere kuracağımız yeni tuzağı test ediyordum. Söyle bakalım ne oldu? Romeo, pijamaskeliler iki tane benim boyumun iki katı büyüklüğünde kutu açıyorlardı. Yanlarına gittim ve beni hemen kovdular. Bu kutular başımıza bela olabilir Romeo. Benim bile görmeme izin vermediler. Düşünebiliyor musun? Oo. Bak şimdi çok merak ettim o kutularda ne olduğunu. Hadi ay kızları, o zaman yeni tuzağımızı devreye sokuyoruz. Pijamaskelileri bu tuzakla birlikte ele geçireceğiz, yakalayacağız. Sonra da o kutularda ne olduğuna bakacağız. Hadi ay kızı, madem istihbaratı sen getirdin, sen test et tuzağı. Nasıl? Kafanı içine sok. Öyle mi? Evet, tam olarak öyle. Şimdi seni fark etmeleri imkansız. Sen de yanında git ay kızı, tek başına gitmesin. Tamam. Siz ikiniz de şu mumları taşıyın. Tamam Romeo, biz mumları götürürüz. Tuzağımız şöyle olacak. Pijamaskellere diyeceğim ki, pijamaskeliler size sürprizim var. Cadılar Bayramı için size özel bal kabağı hediye ediyorum. Sonra da onlar o sırada ay kızlarını fark etmeyecekler hediyenin mutluluğundan dolayı. Ay kızlarına da haber verdiğim an bal kabaklarının içinden çıkacaklar ve biz o sırada pijamaskelilerin etrafını sarmış olacağız. Bu ay kızları da içeriden fethetmiş olacak pijamaskelilerin evini. Hadi gidelim şimdi. Aa, kedi çocuk o ne? Romeo geliyor. Yanında da çok güzel iki tane parlak ürün var. Merhaba pijamaskeliler, size iki tane sürpriz getirdim. Biri kedi çocuğa, biri baykuş kıza. Hey Romeo, burada olmamalısın. Git buradan, uzaklaş. Kedi çocuk dur. Doğru söylüyorsun, burada olmaması gerek ama getirdiği sürprizi merak ettim. Sürprizi bize verip gider. Baykuş kız doğru söylüyor kedi çocuk. Sürprizi verip gitmeme izin ver lütfen. İyi Romeo, acele et. Eğer bir tuzak falansa o zaman görürsün. Merak etme canım, Cadılar Bayramı'nda ne tuzağı. Bakın, bir bal kabağı kedi çocuk için, bir bal kabağı baykuş kız için. Ve bu bal kabaklarının içine koyup bal kabağını daha güzel ve renkli, ışıklı göz göstermek için iki tane de mum getirdim size. Ya çok teşekkür ederim Romeo. Çok sevdim, yaşasın. Hemen yakacağım. Hayır, hemen yakman uğursuzluk getirir. Cadılar Bayramı'nda yakmalısın bir tek baykuş kız. Hadi Romeo, çok konuşma. Hediyeni verdin, git buradan. Burada olmaman gerek. Hadi baykuş kız, biz de fazla oyalanmayalım. Nöbet yerlerimize yerleşelim. Hediyeni de yanına al ki birileri çalmasın. Doğru söylüyorsun kedi çocuk. Mumlarımızı da alalım, unutma. Tamam. Nöbet yerime yerleştim, merak etme. <laughs> Evet çocuklar, Truva atımız olarak ay kızları içerideler. Şimdi biz de pijamaskelilerin etrafını sarıyoruz. Ben işaret verince hemen üstlerine atlayın. Bal kabaklarının içindeki ay kızları da size destek olacaktır zaten. Siz pijamaskelilerin üstüne atlayıp onlarla boğuşurken de ben de arkadan gelip kutuları alacağım. Hadi yolunuz açık olsun, başarılar. İşaret verince atlayın. Tamam Romeo, işaretini atlayacağız. Ben şuraya saklanacağım.
Hey, ben de oraya saklanacağım. Birazcık kay. Tamam, sen buraya saklan, ben buraya saklanayım. Tamam, anlaştık. Şimdi Romeo'nun işaretini bekleyelim. La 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 la. Romeo, yine mi sen geldin? Gitsene buradan. Şimdi. İşaret geldi. Alın bakalım. Alın. Hey, destek istiyoruz, destek. Romeo, kafam sıkıştı, çıkamıyorum. Benim de Romeo. Aa. Neyse, ortalık karıştı. Bir tane kutu alayım bari. Olamaz. Kutumu çaldı Romeo. Nereye gittin? Süper kedi hızı. Heh, sonunda bal kabağından çıkmayı başardım. Kedi çocuk Romeo'yu kovalıyor. Onu durdurmam gerek. Romeo gel buraya. Hiçbir yere kaçamazsın. Kedi çocuk dur. Romeo'yu kovalama. Bırak beni. Bırak. Zor tutuyorum Romeo. Kaç çabuk. Dayan. Yardıma geldim. Tamam. Bırakın beni. Kedi çocuk, iki kişiyiz. Bizden kaçamazsın. Boşuna uğraşma. Of ya, kutumu çaldı. Ne olduğuna bakıp geri verecek kedi çocuk, merak etme. Sadece bizim bölgemiz için içinde bir tehdit unsuru var mı diye bakacak. He, kaç Romeo, kaç. Hey, tamam, artık güvendeyiz. Bakalım burada ne varmış. <laughs> Eğer çok güzel bir oyuncaksa benim olur. Oo, bayağı büyük bir şey. Vay canına. Daha da büyük. Oo, şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Galiba şuradaki resimde gördüğümüz şey. Neredeyse bir insan boyutunda diyor. Bir insan boyutunda şişme oyuncak almış. Eğer bu oyuncağı şişirip bizim karargahımıza bassaydı laboratuvarım yerle bir olurdu. Bu bizim için bir tehdit unsuru. Hemen gidip diğer kutuyu da almalıyım. Beni yenemezsin ay kızı. Boşuna uğraşma. Ay. Bırak. Dayan ay kızı, geliyorum yardıma. Aa, kafamı kırdın ya. Of, birazcık yavaş olsana. Hadi baykuş kız, pes et. Biz iki kişiyiz. Boş yere kendini yoruyorsun. Gel ay kızı, seni kurtarayım da. Of ya, tamam, zaten çok yoruldum. Yakaladınız beni. Tamam, sakın kıpırdama baykuş kız. Birazdan Romeo bu kutuyu almaya gelir. Çocuklar çocuklar, size iyi ve kötü haberlerim var. İyi haber. Neymiş Romeo iyi haber? İyi haber, diğer kutuyu ele geçirdim ve içini açtım. Ne? İçini mi açtın Romeo? Bunu nasıl yaparsın? O senin değil ki. Ve içinden ne çıktığını söyleyeyim. Bekle baykuş kız, sözümü kesme. Ne çıktı Romeo? İçinden şu resimde gördüğün şey var ya, ondan çıktı. Bir insan boyutunda şişme oyuncak. Bu oyuncakla bizim laboratuvarımıza, karargahımıza saldırdıklarını bir düşünsene ay kızı. Başımıza neler gelirdi. Taş üstünde taş bırakmazlardı Romeo. Her taraf dağılırdı. Doğru söylüyorsun. Onun için bu oyuncağı da almak için geldim şimdi. Siz baykuş kızı sıkıca tutun. Bunları imha edeceğim. Hayır Romeo, bunu yapmana izin vermeyeceğim. Dur.
Ah, çok geç kaldım baykuş kız. Çoktan onları çöpe attım bile. Ne? Hayır Romeo, bunu yapmış olamazsın gerçekten. Of ya, çok kötü birisin. Biz kedi çocukla onunla futbol oynayacaktık. Kaleci olacaktı o da. Çünkü hiçbir zaman kaleci bulamıyoruz oyun oynarken. Tamam, o zaman siz de gece ninjalarını ya da ay kızlarını çağırabilirsiniz. Birlikte oynayabilirsiniz. Üzülmene gerek yok. Onlar kaleci olmayı çok sever. Biz de hep futbol oynarız birlikte. He, iyi o zaman. Yine de kalbimi kırdın Romeo. Oyuncaklarımızı bizden habersiz çöpe atmamalısın. Yenisini al. Doğru aslında, doğru söylüyorsun. Çok güzel oyuncaklardı. Ama ya bize saldırsaydınız? E Romeo, siz de bize saldırırsınız. Hep bana tuzak kuruyorsun diye ben seni çöpe atıyor muyum? Doğru söylüyorsun baykuş kız. Ne desen haklısın, özür dilerim. Size yenisini alacağım, merak etmeyin. Gerçekten söylediğin şey çok mantıklıydı. Evet arkadaşlar, bir hata yapıp pijamaskelilerin oyuncaklarını çöpe attım. Ama onlara yenisini alacağım. Onun için kimse endişelenmesin. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.